Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversation.
Evet, şimdi biraz suyumu içeyim önce. Önce kimya videosu izleyecektim. Sonra biyolojiden eksiğim var. Defterimi tamamladım biraz. O yüzden bunu tikliyorum. Dizi de izledim. How I Met Your Mother izliyorum bu arada. Bugün on on bir bölüm falan izledim galiba. Buraya böyle not almışım bu arada. Video çek demişim. Bugün videoda çektim. Böyle bayağı bir görevimi tamamladım aslında. Böyle bir maskem var şimdi siyah nokta için. Bunu deneyeceğim bugün. Küçük bir maske zaten bir iki yapışta biter diye düşünüyorum. Komik duruyorum şu an. Ben bunu yaptım. Bu kuruduktan sonra bunu soyacağım. Arasında biraz egzersiz yapacağım. Bu arada egzersiz yapınca uykuya geçmek sanırım bir tık daha kolaylaşıyormuş. Bunu da denemiş olurum. Ben erken kalkmak istiyorum çünkü. Onun dışında bir de e, sporumdan sonra bir on sayfa falan kitap okumak istiyorum. Çünkü bugün kitap da okumadım. Hatta bu kuruyana kadar hemen günlük yazmaya geçebilirim. Sonrasında ise size tekrar güncellerim zaten. O zaman şimdilik hoşçakalın. Bu arada yarın için çok güzel planlarım var. Yarın yapacağım şeylerle alakalı. Bu vlog yarın da devam eder muhtemelen. Umarım severek izleyeceğiniz bir vlog olur. Bundan sonra hani bu vlogu severseniz bundan sonra da bunun gibi şeyler çekmeyi düşünüyorum. Hani genel olarak sürekli dersle alakalı değil de günlük yaşantıma da alakalı şeyler. O zaman şimdi ben gidiyorum. Bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir başka gündeyiz. Sanırım en son çektiğim kesitin üzerinden bir iki gün geçti ve kendimi gerçekten böyle uzun zamandır <laughs> video çekmiyormuş gibi falan hissediyorum. Hayatımda gerçekten çok büyük bir düzensizlik var. Bunu artık düzeltmem gerekiyor. Çünkü hem on birinci sınıf öğrencisiyim hem gerçekten güzel hedeflerim var ve bunları gerçekleştirmek için uğraşmam, çabalamam gerekiyor. Şimdi benim derslerim bitti ve sizlerle birlikte ders çalışmaya başlayacağım bugün. Uzun zamandır beni düzenli bir şekilde ders çalışıyorken görmemiştiniz. Umarım bugün düzenli bir şekilde çalışabilirim bu arada. Baştan söyleyeyim de bunları hani yapmak zorunda kalayım, gaza geleyim diye düşünüyorum. Bugün doping hafıza ile birlikte çalışacağım ve doping hafıza hakkında birkaç şeyden bahsetmek istiyorum size. Çünkü gerçekten çok fazla soruyorsunuz yorumlarda, sence kullanmalı mıyım, almalı mıyım şeklinde. Öncelikle ben şu an dershaneye gitmiyorum. Bilenleriniz vardır belki. Dershaneye gitmek istememe sebebim de dershanelerin hani online mi olacak, yüz yüze mi olacak, sürekli değişiyor falan, hani belli olmamasıydı. Bunun hani kesin olarak bir şekilde belli olmamasıydı bu virüs döneminde. Doping hafıza akılda kalıcı tekniklerle anlatıyor ve ben özellikle fizik dersinde kendim için çok büyük faydasını gördüm. Genelde sayısal öğrencileri de fizikte zorlanır zaten. Örneğin Newton hareket yasalarına örnek vermek istiyorum sizlere. Çok fazla böyle karşınıza çıkabilecek şekilde sorular var ve farklı soru tipleri var. Doping hafızada ben bunu dinlediğimde gerçekten çok faydası olduğunu hissettim. Çünkü önünüze farklı soru tiplerini çıkartıyorlar ve bu soru tiplerinin nasıl çözüleceğini anlatıyorlar. Birkaç tane örnek, hatta araya kesit koymaya çalışacağım. Ben çok severek izledim o videoları ve videoları izledikten sonra da konuda ilerlediğimi gerçekten hissettim. Çünkü ben aslında biraz da şöyle bir öğrenciyim. Hani belki siz de benim gibisiniz. Çok fazla konu dinlemek yerine soru tiplerini görerek, soru çözerek çok daha rahat öğrenen bir insanım. Bu şekilde soru çözümü yapıldığında benim çok işime yarıyor. Önünüze çıkardığı örneklerle birlikte çok güzel pekiştiriyorsunuz. Konu bittikten sonra da direkt olarak sizleri soru çözümüne gönderiyor ve, ve bu gerçekten benim doping hafızada en sevdiğim özelliklerden birisi. Çünkü gerçekten bir konuyu ne kadar çalışırsanız çalışın üzerine soru çözmediğiniz zaman hem onun akılda kalıcılığı bence çok azalıyor. Hem de öğrendiğiniz şeyi uygulamaya dökmemiş oluyorsunuz. Ama bunu uygulamaya dökerseniz gerçekten soru çözmeniz hem çok kolaylaşıyor, doğrularınız, netleriniz artıyor. Hem de sınavda göstereceğiniz başarı artıyor bana göre. Bunun dışında bir de ben doping hafızada çalışma programı hazırlama yerini çok kullanıyorum. Gerçekten benim çok işime yarıyor. Siz çalışmak istediğiniz dersleri ve günlerine kadar, yani kaç saat çalışacağınızı doping hafızadaki program kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sizin önünüze bir program çıkartıyor. Şimdi o zaman ben çalışma programı hazırlayacaktım. Önümüzdeki hafta yapmak istediklerimle alakalı, çalışmak istediğim konularla alakalı. Sizlerle birlikte o programı hazırlayalım ve siz de görün birazcık nasıl hazırlanmış olduğunu. Programı bu şekilde oluşturdum. İlk günün şu şekilde programı burada, yani bugünün programı. Bununla şimdi başlıyorum. İlk olarak birazcık kimya çalışacağım. Çünkü tam da kimya dersinden çıktık en son. Biraz pekiştirmek istiyorum tepkimelerde hız konusunu. O zaman ben şimdi kimya çalışmaya gidiyorum. Bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız.
Arkadaşlar Ömer bana çikolata getirdi. <laughs> Saat beş ve perdesini yeni açan ben. Evet, şimdi size şöyle bir manzara yaptım ve burayı çekerken bir şeylerden bahsedeceğim. Hatta telefonu tripoda koyayım. Çok oynatmayayım çünkü elim gerçekten titriyor. Neden bilmiyorum. on birinci sınıfım ya, kendime gelmem gerekiyor. Arkadaşlar artık benim düzenli bir şekilde çalışmam lazım. Eğer benim gibi olanlarınız varsa ki son videoya gelen yorumlardan anladığım kadarıyla son zamanlarda düzenini çok kaybeden çok fazla öğrenci var. Bu videoyu izliyorsan eğer ve sen onlardan biriysen, eğer bu video gerçekten <laughs> düzenli ve verimli olmuşsa umarım inşallah. Sen de kalkıp çalış lütfen, olur mu? Olmamışsa da çalış lütfen. Bu videoyu izlemek sana bir şeyler katsın. Seni motive etsin lütfen. Şimdi arkadaşlar matematikte çok fazla konu yok bu sene ama matematiği her gün çalışmak istiyorum. Bazen matematik olur, bazen geometri olur. Çünkü sürekli on bir matematiği basmak istemiyorum. Biraz geometriye de yönelmek istiyorum. Çünkü geometri temelim olursa eğer seneye özellikle T Y T ve A Y T denemelerine de aynı şekilde rahat ederim diye düşünüyorum. Geometrisiz matematik düşünemiyorum yani. O yüzden bazı günler matematik, bazı günler geometri şeklinde ilerleyeceğim. Bugün de çemberden ilerledik. İlerlediğimiz yerden soru çözeceğim. Bu çap fasikülünden ilerleyeceğim bugünlük. Bunun dışında bir de karekökten ilerleyebilirim. Karekök kitabım da şöyle. Karekök ben e, biraz daha kolay bir kitap diye aldım ve eğer zorlanıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada bana gerçekten son videolarda fizik hakkında yani benden çok fazla öneri istiyorsunuz. Şimdi size bir kitap göstereceğim. Ben de bu seneye kadar fiziği halledemeyen bir insandım. Yine seven ama yapamayan bir insandım. Bu kitabı iyi ki bu sene almışım. Şimdi hemen getiriyorum. Bu kitap arkadaşlar şöyle kırk seans Okyanus Yayınları'nın on birinci sınıf fizik kitabı. Bunu gerçekten kesinlikle ama kesinlikle öneriyorum. dokuz, on ya da on ikinci sınıf için olanı var mı bilmiyorum. Çok aşırı işime yarıyor benim bu sene. Yani çok güzel temel oluşturuyor. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. O yüzden eğer yapamıyorsanız bunu çok tavsiye ederim. Yani çok sorduğunuz için bunu böyle önermek istedim. Zaten genelde videolarımda öneriyorum ama göremeyenler olmuş olabilir. Şimdi bugün matematikten ve fizikten ilerleyeceğim. Bu şekilde söylemek istediklerim. O zaman şimdilik hoşça kalın.
Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that I could describe such a lonely place. Now there's all the space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no, I'm not okay. Yeah, I just wanna say I need affection. Doesn't matter what you say. 'Cause now that I don't have it, I only miss.